Hallöchen, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Almanca'da en çok kullanılan 5 önemli deyimi görmüştük. O video çok sevildi ve devamının gelmesini istediğiniz için ikinci videoyu çekiyorum. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Gelecek videoları kaçırmayın. Kağıtlar ve kalemler hazırsa dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk deyimimizle başlıyoruz. Es ist mir Wurst. Lütfen benden sonra siz de tekrar edin. Almanca telaffuzunuzun gelişmesi için. Es ist mir Wurst. Anlamı bana sosis. Tabii ki çok komik bir anlamı var. Gerçek anlamına bakalım. Bu mecazi anlamıydı. Bana fark etmez, umurumda değil. Örnek cümlemize bakalım. Pizza oder Pasta? Es ist mir Wurst. Pizza mı, makarna mı? Fark etmez. İkinci deyimimiz Tomaten auf den Augen haben. Gözlerinde domates olmak, mecazi anlamı, gerçek anlamı bariz bir şeyi görememek. Örneğin bir durum olur ve siz yanınızdakilere şöyle demek istersiniz. Her şey ortada, bunu gerçekten görmüyor musun? Apaçık bariz belli demek istediğinizde bu deyimi kullanabilirsiniz. Örnek cümlemiz Siehst du das nicht? Hast du Tomaten auf den Augen? Onu görmüyor musun? Gözünde domates mi var? Üçüncü deyimimiz Den Nagel auf den Kopf treffen. Çiviyi tam kafasından vurmak. Gerçek anlamı tam isabetle söylemek, çok doğru bir şey söylemek. Türkçedeki tam üstüne bastın deyiminin Almancadaki karşılığı. Örnek cümlemize bakalım. Deine Analyse war perfekt. Du hast den Nagel auf den Kopf getroffen. Analizin mükemmeldi. Tam üstüne bastın. Dördüncü deyimimiz ins kalte Wasser springen. Soğuk suya atlamak. Gerçek anlamı hazırlıksız bir işe başlamak. Örnek cümlemiz Mein erster Tag im Job war so schwer. Ich musste ins kalte Wasser springen. Anlamı işimin ilk günü zordu. Hazırlıksız başladım. Yani bir şeye hazırlıksız yakalandığımızda bu deyimi kullanabiliriz. Beşinci deyimimiz auf Wolke sieben sein. Yedinci bulutta olmak. Tabii ki bu mecazi anlamı, gerçek anlamı çok mutlu olmak. Yani Türkçe'de bulutların üstündeyim deyimine karşılık Almanca'da bu deyimi kullanabilirsiniz. Örnek cümlemize bakalım. Sie ist frisch verliebt und auf Wolke sieben.
O aşık ve çok mutlu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Yine birbirinden çok eğlenceli 5 tane deyim öğrendik. Birlikte mecazi ve gerçek anlamlarına baktık. Örnek cümleler üzerinden konuyu pekiştirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bis später.